Asıl şelalemize giderken yol üstünde bulunan bir doğal güzelliği daha sizlerle paylaşmak istedim. Burası Mutki'nin çıkışında bulunan beyaz su. Şelaleye ilerlerken arkadaşlar önden gidiyor. Şimdi Gümüşkanat Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Murat hocamız, Umut hocamız ve biz hep birlikte ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, göreceğiniz manzaraya inanamayacaksınız. Şu an Türkiye'nin en en uzun şelalesine doğru yola çıkıyoruz. Evet. Çetin arkadaşımız bizden önce ulaştı. Evet, şelalenin küçük bir kısmını ve oluşturduğu dev kazanını görüyoruz. Evet. Hazır mıyız millet?
Arkadaşlar merhaba. Kendi Doğasında YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bitlis'in Mutki ilçesine bağlı Gümüşkanat köyündeyiz. Gümüşkanat Şelalesi'ni sizlere tanıtmaya geldik. Gerçekten çok muhteşem bir şelale. Resmi olmayan kayıtlara göre Türkiye'nin en yüksek şelalesi. Yaklaşık 60 metre bir yüksekliği var. Fakat resmiyette Tortum Şelalesi olarak biliniyor. Buradaki doğal manzaraları, doğal güzellikleri sizlere tanıtmaya geldik. İnşallah beğenirsiniz. Bizleri izlemeye devam edin.
Bu bizim gördüğümüz doğada orkide ismiyle ya da Anadolu halkının salep olarak nitelendirdiği bitkidir. Bunun çiçekli versiyonları olduğu gibi çiçeksiz versiyonları da vardır. Bunun kökü patatese benzer iki tane yapıdan oluşur. Biri sert ve daha Kullanılabilir versiyon olarak bizim dondurmalarda kullandığımız ya da içecek olarak kullandığımız versiyondur. Diğeri post. Post kısmı da genellikle bitkinin üretimi için, üremesi için kullanılan kısmıdır. Anadolu halkı sert kısmını toplar ve dondurmacılara satar. Post kısmını ise aynı şekilde gömerek bu bitkinin soyunun kurumamasına yardımcı da olur.